Video çekim tarihi on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. Video çekim saatimiz saat on dört kırk beş. Bugün sizlere triplex bir dairenin videosunu çekeceğim. Müstakil bir bahçesi var bu triplex dairenin. Ee, daireyle ilgili hızlıca da bilgi vereyim sizlere. Tabii bu videomuz sahibinden nokta com'da bir dakika ile sınırlı olacak. Ee, çünkü sahibinden nokta com'da süre sınırı var. Onun dışında hepsi emlakta sınır yok. Sahibinden nokta com'dan bakıyor iseniz beni arayın. Ben size indirmeden izleyeceğiniz YouTube linki gönderirim WhatsApp'ınıza ya da S M S olarak. İndirmeden izleyebilirsiniz. Daha uzun, yani bu videonun devamı olacak. Evet. Şimdi e, sizlere yerle ilgili detaylı bilgiler vereceğim. Baştan sonra evi gezeceğiz komple. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Sokağına kadar anlatacağım sizlere. Arsanın niteliğini, iskanını, her şeyini söyleyeceğim. Şimdi burası bir apartman aslında. Müstakil ev gibi ama yani düşünün bir bina var. Yatay böyle daireler yan yana. Biz en ucundayız binanın ve en ucunda olduğumuz için bize bir bahçe alanı kalmış. Müstakil olarak kullandığımız. Çünkü bakın dairemiz şuradan itibaren başlıyor. Bina yan gidiyor böyle. Bu tarafa doğru. Ama bizim dairemiz şuradan başlıyor bakın. Üç katlı bize ait böyle. Ve bu bahçe de bize kalmış oluyor burada. Direkt. Aslında apartman burası sekiz daireli. Ama bu taraf bizim dairemiz olduğu için müstakil girişimiz var. Müstakil her taraftan bakın girişi bize kalmış. Yani önümüzde de bahçe var bakın aşağıda. Bu triplekste. Hem o kat hem bu kat hem bu kat. Üçü tek daire triplex diye geçiyor burası. Yani daire, e, tapuda niteliği şöyle geçiyor bu dairenin. Evet, mesken daire diye geçiyor. E, zemin normal kat üst, e, birinci kat diye geçiyor. Yani üç kat olarak geçiyor. Daireyle ilgili hem arsa hem de diğer detaylı bilgileri vereyim. İçinin net metrekare bilgilerini de vereyim. Ee, dairemizin arsa alanı, yani bu gördüğünüz binanın arsa alanı bin yüz otuz iki metrekare. bin yüz otuz iki metrekarenin içinde üç yüz bir metrekare bina taban oturumu var. Böyle yana doğru gidiyor dışarıdan zaten. Onu ben size göstereceğim. Yani üç yüz bir metrekare bu binanın taban oturumu ve üç katlı. Yani dokuz yüz altı metrekare falan böyle bir e, brüt alana sahip. Yani bina tabanını hesaba kattığımızda. Şimdi bilgileri tekrarlayayım ben size. Ee, bahçe alanımız ise şu aşağısıyla birlikte burası müstakil olarak kullanıyoruz. yüz otuz beş metrekare bahçe kalıyor net. Bunlar lazer metreyle ölçtük bunları. Hepsini. Binada sekiz adet daire var. Bu binada, gördüğünüz binada. Bu üç kat bize ait satılık olan dairemiz. Onun dışında dairenin niteliği kat mülkiyeti iskanlı. Tapuda niteliği e, bahçeli kargir üç kat sekiz daireli apartman diye geçiyor. E, dairenin e, brüt ve net metrekaresi yüz altmış dokuz metrekare brüt, yüz otuz beş metrekare e, nettir. Biz bunu lazer metre ölçtük. Bosch G L M seksen markayla. dört oda bir salonu vardır. iki banyosu vardır. iki mutfak, iki hol, Ve üç katlıdır. Bina yaşı kırktır. Dairede bütün tavanlar iki nokta elli metredir. Yani iki buçuk metre tavan yüksekliği var yerden yukarıya. Dairenin içindeki bütün katların üç katta aynı yüksekliği. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu gireceğimiz orta kat odaların olduğu yer kırk beş nokta dört metrekare. Yani kırk beş metrekare. En üst kat şu kat gördüğünüz orası sadece salondan oluşan mutfakla elli iki metrekare. En alt kat ise şurada gördüğünüz o bahçe katı tarafının en alt kat ise otuz yedi metrekare alana sahip. Evin içine de gireceğiz. İsterseniz önce bir dışarıya da çıkarız. Bir gösteririm sizlere nasıl olduğunu buraların, nasıl hani alana sahip. Dışarıdan iyicene bir tanıyın. Sonra evin içine girelim, gezelim. Yani bakın burası evin arkası. Evin arkasını göster arkadaşım gel. Bakın görüyorsunuz. Buralar tabii temizlenecek, yapılacak. Yani böyle bizim bakın müstakil girişimiz burada. Yani bu kapıdan başka binadan hiç kimse giremiyor. Biz tek bizim dairemize çıkıyor burası. Şimdi bir de sokağa çıkalım. Sokağı da size göstereyim konumunu, evi. Evle ilgili bütün detaylı bilgileri verdim. Yasal olan her şeyle ilgili. Kaçağı köçeği yok evin. Onu belirteyim sizlere. Şimdi gelir gösterirsin buradan arkadaşım. Buraya doğru tut. Bakın görüyorsunuz şu kat, bu kat, bir de en üst katı. Bir de en üst katı. Bakın bu üçü birden satılık tek daire bu. Üçü birden böyle triplex bir daire. Bakın bahçemiz şuradan sınır başlıyor. Apartman böyle daireler yan yana ama her e, daire böyle bizimki gibi triplex değil. Her dairenin farklı bir konumu, farklı bir açısı var. Daire yapısı var. Burada her katta ayrı ayrı daire. Bizde birleşik. Yani tabii şuraya bir paravan da yapabilirsiniz buraya. Buraya bir paravan yapıp kimse bu bahçenizi işgal edemez. Bakın böyle. Hem bu alt katta bahçe kullanımı var, hem de yukarıda girdiğiniz yerde tam müstakil gibi kullanacağınız bir bahçe alanı var. Ama biz size daire satıyoruz. Yani zannetmeyin ki burası sizin tapulu yasal alanınız. Evet, tapulu yasal alanınız ama müstakil olarak değil. Yani tapuda ortaktır herkes. Sadece müstakil evlerde o e, şey değildir, ortak değildir tapu. Gel arkadaşım buraya. Şimdi bu gördüğünüz sokak Yahya Kemal Beyatlı Sokağı diye geçiyor. Burası. Yahya Kemal Beyatlı Sokak yirmi A. Müstakil girişiniz. Sizin daire numaranız yirmi A diye geçiyor. Burada girişiniz. Ee, şöyle belirteyim hemen, zaten arkası orman. Mesire alanları böyle. Şurada aşağısı bakın buradan görürsünüz.
Bakın şuradan Heybeliada görünüyor. Şurada aşağıda yürüyen insanlar var. Hemen orada e, Nizam Koyu plajı var. Cami plajı var. Nizam Köprü plajı diye geçer. Hemen az buradan böyle bir beş dakikada yürümekle de e, Değirmen Kulübü plajına çıkıyorsunuz. Yani denize yürüme mesafesinde. Burada havlunuzu alın, inin sahile. Sahilde güneşlenin, oturun. Onun dışında e, zaten hemen aşağıda kafeler vesaire var. İleride Dilburnu var. Buradan giderseniz zaten şeye çıkıyorsunuz. E, Luna Park alanı, Ayyorgi'ye giden yol, Büyük Tur, Küçük Tur yolu. Yani zaten çevrenizde e, müstakil evler, villalar var. Bakın şurada havuzlu bir villadır mesela. Gel şimdi bütün binayı böyle bir e, göster. E, oradan aşağıdan da böyle çek. Böyle bütün binayı alacak şekilde görsünler. Bizim dairemiz bu gördüğünüz yer. Benim parmağımla birlikte işareti al ki. Bakın şu gördüğünüz üç kat. Aşağıdaki görünmüyor şu anda. Aşağısı bu ve bu. Gördüğünüz üç kat bu binanın bu kısmı bize ait. Bizim dairemiz, bizim dairemiz satılık. Bu kat bizde kaldığı için o bahçe de bize düşmüş. Şuraya doğru göster istersen. Bak orası da bu gördüğünüz bahçede bize düşmüş oluyor burada. Yani normalde bir apartman burası. Gel bak böyle. Bakın görüyorsunuz büyük bir apartman burası. Yani tabii her kat bizimki gibi triplex değil. Yani her katın kendine özgü bir alanı var. Yani böyle gördüğünüz gibi büyük devasa bir apartman. Bina yaşı kırk dedik burada. Bakın denize yürüme mesafesi buradan biraz daha net görünüyor. Çok yakınsınız denize. Zaten orada on milyon elli milyon dolar arası yalılar satılıyor şu insanların olduğu yerden sonra. Siz yalılara komşusunuz burada. Türkiye'nin önünde gelen, gelen tanınmış insanlar hep orada oturuyor. Bu sokak da öyle. Çok elit, çok iyi, kaliteli insanların olduğu bir sokaktır. Nizam Caddesi diye geçer burası. Nizam olarak. Nizam Mahallesi, Nizam Caddesi'nin paralelindeyiz biz şu anda. Evet, şimdi dairenin içine geçelim. Buradan daha iyi görünür. Bak bir daha göster. Şu kahverengiler değil. Bizimkisi koyu kahverengi siyah olan yer. Bakın bir, iki, üç. Bu üç katlık daireyi göstereceğiz size. Gel. Geçelim içine. Çarşıya yürüme mesafesi ise buradan yirmi beş dakika yürüme mesafesi. Ama böyle akülü araçlar ya da taksiyle giderseniz ee, maksimum yani ee, beş altı dakikada çarşıda olursunuz. Evet, şimdi dışarıdan geldiniz. Böyle müstakil kapınızdan geçtiniz. İsterseniz bahçe katından geçin. İsterseniz gelin buradaki tam müstakil girişinizden girin. Öyle görüyorsunuz. Şimdi orta kattan değil de en üst kattan başlayalım. Girmeden önce bir de hem böyle bir çepeçevre dolan. Bahçeyi de görsün. Böyle çepeçevre etrafını dolan. Bahçeyi tam gezme. Şimdi gel.
En son bu orta kata geçeriz. Üstten başlayalım. Evet, görüyorsunuz üç katta böyle merdivenli. Gel arkadaşım. Şimdi salonu görüyorsunuz. Devasa büyüklükte bir salon. Burada bir Amerikan tipi mutfak var. Ev kısmi deniz görüyor. Yani yüzde yirmi diyeyim gördüğü deniz. Yüzde seksen üzerinde. Ama yüzde seksen orman manzarası, doğa manzarası. Oturduğunuz yerden mükemmel bir doğa manzarası izliyorsunuz. Böyle çam ağaçları, hepsini görebiliyorsunuz. Ya huzur veren bir ev. Hemen bahçe bakın orada. Büyük bir bahçe alanı görüyorsunuz orada. Sizin kullandığınız kendi bahçeniz. Tapuda müstakil geçmiyor. Evet. Ama siz müstakil olarak kullanıyorsunuz bahçeyi. Onu bir kere belirteyim sizlere. Bakın burada mutfağı da var. Bu katta tuvalet yok. Tuvaletler orta katta, en alt katta var. Banyo ve tuvalet. Bu katta bakın burada şömine var. Faal ve aktiftir. Doğal gazımız kapıdadır. Yani e, doğal gaz içeriye çektireceksiniz. Camlar pimapen değil, ahşaptır. Bunlar değişmeli ya da kullanım amacınıza bağlı yazlıksa değiştirmezsiniz. Şöyle gel bir yolu da göster. Yukarıdan nasıl görünüyor böyle bir yolu da göster. Sokağı da görüyorsunuz. Şimdi bu kat, söyleyeyim size kaç metrekare şu mutfakla birlikte bu kat elli iki nokta yirmi altı metre, yani elli iki metrekare. Bu kat komple elli iki metrekare mutfakla birlikte. Yani mutfağın alanını da size söyleyeyim. beş nokta altı metrekare. Ee, bu alanı var mutfağın. beş nokta beş buçuk metrekare yani bu mutfağın alanı. Biz bunları e, parça parça ölçtük. Salon çünkü çıkıntılı olduğu için öyle kalbur üstü ölçmedik. Net metrekareyi, ben hep metreyi söylüyorum size şu anda. Bunu söylemiyorum. Özel olarak A ve B olarak ayırdık. A, B, C, B diye ayırdık her salonun her kısmını, mutfağı bile. Öyle ölçtük. Sonra topladık da bu metrekareler çıktı. Yani metrekarelerimiz kesin ve nettir. Onu belirteyim sizlere. Şimdi orta kata inelim. Bu katı gördünüz. Şuradan ormanları da bir göster istersen gel arkadaşım. Yani salondan oturduğunda vatandaş nasıl görecek? Otur oraya bir. Ve oradan böyle bir salonu bir gör, dolan böyle hani dolan telefonu böyle bir çevir öyle. Bakın oturduğunuzda müthiş bir orman manzarası izliyorsunuz. Zaten deniz burada. Heybeliada izliyorsunuz buradan. Askeri lise, deniz sesini. Onu göstermiş miydim? Tamam. Aşağı inelim şimdi. Aşağı inelim.
Evet. Şimdi orta kattayız. Şimdi bu gördüğünüz merdiven olduğu yer hol. Böyle bu taraf kapıya kadar böyle. Buraya kadar böyle bu alan. Ee, ne kadarmış metrekaresini söyleyeyim. on iki metrekare, on iki nokta iki metrekare. Ee, şu oda on sekiz metrekare. Bu oda sekiz nokta bir metrekare. Banyoda beş nokta sekiz metrekare arkamızda. Gezelim şimdi bunları. Balkon burada yok. En alt katta var. Evet. Gel arkadaşım buraya göster. Önce bu odadan başlayalım. Burada direkt caddeyi görüyorsunuz. Gel böyle arkadaşım. Burada direkt e, caddeyi görüyorsunuz. Bakın caddeye böyle nazaran orman manzaralı yine. Bu manzarayı görüyorsunuz. Deniz manzarası sadece üçüncü kattan görüyor. Onu belirteyim tekrardan. Bu odayı ne demiştik? on sekiz metrekare. Bu katın toplam metrekaresi de söyleyeyim size. Bütün odalar, banyolar, hol toplamı yani kırk beş nokta dört metrekare. kırk beş metrekare diyorum bana. Bu kat komple kırk beş metrekare. Yukarısında küçük biraz fark ettiyseniz. Evet. Bu odamız kaç metrekarede? Balkon hariç ölçtük burayı yine. Balkonsuz burası sekiz nokta bir metrekare. Balkonunda bir üç metrekaresi var. Yani on buçuk metrekare civarı bir şey çıkar. Evet. Dediğim gibi bu kat toplamda kırk beş metrekare. Evet, aşağı inelim arkadaşım. Şimdi bu katta da odaları tek tek ölçtük ama size direkt bu katın da metrekaresini söyleyeyim. Burası da toplamda e, kırk metrekare civarı. Aynen. kırk metrekare. Çünkü niye böyle diyeceksiniz? Hani ya kardeşim yukarı doğru çoğalıyor. Çünkü bina taban oturumu, bakın burada balkonlar var. Bakın nereden başlamış görüyorsunuz. Aslında oradan başlıyor. Kaçak bir şey yok ama e, bu binanın tabanı küçük olur. Yanlardan destek alarak büyük gider. Yukarı doğru genişler binalar her zaman. Burası da öyle. Yani zannetmeyin ki yani aşağıdan yukarıya doğru hani genişliyor. Evet öyle. Yani yapısı böyle, bakın. Buradan daha iyi görüyorsunuz şu anda. Yani böyle başlıyor. O yüzden hani aşağıdan küçük yukarı doğru büyüyor. Bakın yukarıya doğru biraz daha büyümüş. Bak göster. Bu kaçak göçek bir şey yok yani. Her şey standart. Mimari tasarımı böyle. Yani. Onun dışında yer krediye uygun. E, kaçağı köçeği yok. Her şeyi yasal. Yani kredi kullanmak istediğinizde kullanabiliyorsunuz.
İskanlı dedim. Onun dışında e, tapularla ilgili başka daireler olur, bilgi almak istersiniz. E, krediyle ilgili bilgi almak istersiniz. Ya da adada eviniz vardır. Değerini bilmezsiniz, metrekaresini bilmezsiniz. Ya da iş, e, iştiraklı malınız vardır, intikaliniz vardır. Aklınıza ne geliyorsa. Beni arayın, ben yardımcı alırım. Tabii bunun için kimseden bir ücret istemiyorum. Yani o konuda sadece vatandaşa yardım etmek görevimizdir diyorum çünkü. Çoğu kişi bilmiyor. Bu yüzden başı belaya girebiliyor, dolandırılabiliyor. Biz bu tip şeylere karşıyız. Uyuz oluyoruz. Yani sinir oluyoruz böyle kötüye kullananları. Adam gidiyor web tapudan bir başvuru alıyor. Adam intikal yapacak miraslık malını. Adama diyor ki on bin lira ver, randevu aldım. Yani böyle saçma sapan insanlarla uğraşıyoruz. Öyle bir şeye gerek yok. Arayın, biz size gerekirse yardım ederiz. Bir kuruşa talebimiz yok. Bizim önemli olan görevimiz işimizi hakkıyla, layığıyla yapmaktır. Vatandaşa hizmet vermektir. Kolay gelsin, iyi günler. Kapat.